Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Oğlum ilk defa selam dedim, bak biraz garip oldu he. Neyse tekrardan yepyeni bir at kahraman, oğlum ahtapot deyip duruyorum. Kahraman adasıyla beraber karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Hulk'un 100 levellik özel gücünü açmaya çalışacağız. Umarım başarabiliriz. Gerçekten baya bir zor olacak arkadaşlar, çünkü gerçekten 100 level yani az buz bir şey değil gerçekten. Yani baya bir zorlayacak. Hatta belki başka yöntemlere falan bile başvurabiliriz. Yani çünkü XP formunda bile bu XP kazmak baya bir zaman alacak. Bu arada arkadaşlar Emirhan'ın şu hayvanat bahçesini yapmasında da yardımcı olacağız. Hatta burada hayvanlar varmış, bazı hayvanlar. Şimdi bunları tekrar gidelim yerine yerleştirelim. Zaten yakında olduğu için kaybolmayacaktır arkadaşlar. Mesela eşeği gidelim şuraya mı yerleştiriyoruz? Bir dakika. Burası agresif hayvanlardı galiba. O yüzden buraya yerleştireceğiz. Tamamdır, şöyle boş bir alan var mıdır? Yokmuş arkadaşlar. Neyse biz koyalım arkadaşlar. İyilik iyiliktir yani. Gel şöyle eşek. Neredesin? Tamam, neredesin diyorum, ne alaka? Geç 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 lan. Geçsene. Yok geçmiyor. Bir dakika, şunu kırsak geçer mi? Tamam arkadaşlar geçti. Tamamdır, kapattık. Evet, artı bir iyilik puanı. Ya ne diyorum ben, çarpılacağız ya. Neyse. Bu arada arkadaşlar şu büyülü altı elmayı nereden buldunuz diye soracak olursanız, Emirhan'ın videosunda uzaya gitmiştik. Oradan arkadaşlar bulmuştuk. Yani baya güzel, bu ölmekten bizi son anda kurtarabilir. Var ya, bunu yiyince arkadaşlar hem bir anda canımız artıyor, hem böyle bir anda ateşten koruma falan geliyor. Yani acayip bir elma. Keşke oğlum bundan 64 tane olsa da vallahi yesek bir sürü. Aa bir dakika arkadaşlar, bunları bir şöyle koyalım. Şimdi kaçmasınlar. Kayışını da kopartmışız, çok riskli arkadaşlar. Kaçarsa var ya Emirhan beni hapse atar. Yani atar mı bilmiyorum da yani baya bir şeyler yapar. Şimdi bu atlar falan zaten vardı. Ala bu ne la? Tamam arkadaşlar, bunun adını Rıfkı koyacağım. Rıfkı bundan sonra benim evcil tavuğum. Evet arkadaşlar, herkesin evcil bir hayvanı. Rıfkı'nın kardeşi. Bir dakika sen git, sen git. Bir dakika tamam arkadaşlar, Rıfkı. Rıfkı'nın yanında da Rafık. Rıfkı ile Rafık arkadaşlar. Bundan sonra benim iki tane tavuğum. Şöyle gelin bakalım. Şöyle arkadaşlar yanlışlıkla bağladım koyuşunu. Siz bundan sonra Rafık'la Rıfkı'ysınız. Gelin bakalım şimdi arkadaşlar, ben bunları bir eve götüreyim. Rafık, Rıfkı, hadi gelin lan. Vallahi arkadaşlar herkesin evcil hayvanı vardı harbiden, benim de oldu artık. Şimdi bunları hemen evimize götürelim. Oğlum var ya arkadaşlar, bu Hulk'un özel gücünü ben başka bir dünyada test ettim. Gerçekten mükemmel bir şey de. Lan Rıfkı nerede? Rıfkı yolda. Bir dakika arkadaşlar, şunu koyalım şöyle. Rıfkı kayboldu. Aa bir dakika. Oh çok şükür arkadaşlar, burada Rıfkı gelirken büyüdü. Oğlum bir yavaş ya. Allah Allah. Tamam şunu da şöyle arkadaşlar kopartalım. Rafık hala büyümedi arkadaşlar bu arada. Rıfkı ile Rafık şöyle gelin siz. Size özel bir Rafık Can. <laughs> Evet arkadaşlar, Rafık Canımız da burada. Şimdi bunları buraya bağlayacağım. Rafık Can'ı da oraya gideceğim, hapsedeceğim. Şöyle arkadaşlar koyalım. Oğlum gelin şuraya, vallahi Rafık Rıfkı anlamam bağlarıma. Tamamdır arkadaşlar, bundan sonra 3 tane evcil tavuğumuz var.
Rafık, Rıfkı, Rıfkıcan. Çok iyi arkadaşlar, bence mükemmel. Şimdi arkadaşlar bu özel gücü açmak için gideceğiz ve arkadaşlar bütün inekleri çalacağız buradan. Yani çalacağız dediğim minik bir yere götüreceğiz ve orada bir sürü yetiştireceğiz bunları. Merhaba inekler. Şimdi acaba burada mı çiftleştirsek diye düşünüyorum da bence olur arkadaşlar. Yani bu kadar küçük bir yere bile bence bir sürü ineği sığdırabiliriz. Şimdi şu şekilde arkadaşlar bu inekleri çiftleştirince falan bayağı bir XP veriyor ve aşırı kolay, yani öldürünce de XP veriyor. Bunlardan şöyle bir 100-200 tane falan yapıp hayatımızın sonuna kadar et ve deri kazanabiliriz. Üstüne XP'miz de artmış olur. Üstüne başka da bir şey olmaz arkadaşlar, o kadar işte. Ve bu şekilde 100 XP olabiliriz. Yani benim aklımdaki fikir buydu. Bunu aynı koyunlara da yapabiliriz, o şekilde tavuklara da yapabiliriz. Yani burada bir 100 tane falan hayvan vardı toplam. Bu hayvanları çiftleştirerek bence 100 XP'yi elde edebiliriz. Ya da bir dakika arkadaşlar, daha seçeneklerimiz bitmedi. Gidip Ender ejderhasını tekrardan canlandırıp o şekilde de yapabiliriz. Yani arkadaşlar bir deneyelim. Eğer olmazsa gideriz Ender ejderhasını keseriz ve o şekilde 100 XP'yi çok rahat oluruz arkadaşlar. Kesinlikle ben buna inanıyorum. Ama ilk öncesinde birazcık XP'ye zaten ihtiyacımız olacak. O yüzden şöyle hemen mesela bu tavuklardan başlayalım. Tavuklar zaten arkadaşlar çok fazla oldukları için bize bayağı bir XP sağlayacaktır. Şimdi o zaman arkadaşlar şöyle birkaç tanesini şöyle öldürelim. Öyle de bir XP gelsin. Geberin lan. Tavuk mavuk dinlemem, vallahi öldürürüm ha. Tamam. Geber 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 geber. Tamamdır arkadaşlar, bence yeteri kadar öldürdük. XP'mizi de aldık. Bu taktik arkadaşlar failed. Bu taktik işe yaramadı. Şimdi o yüzden gideceğiz, Hulk'a dönüşeceğiz ve Ender ejderhasını tekrardan çağırıp içinden geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar ben baktım, bu ejderhayı canlandırmak için 4 tane end kristaline ihtiyacımız varmış. Bu 4 tane end kristalini de arkadaşlar gaz gözyaşı toplayarak ve cam falan koyarak yanlış hatırlamıyorsam yapıyoruz. Ve altına bir tane obsidyen. Şimdi gaz gözyaşını arkadaşlar gideceğiz ve Nether'dan kazacağız. Yani zaten bir sürü gaz oluyor genelde. O yüzden zorlanacağımızı düşünmüyorum. Şimdi koşarak Nether'a gidiyoruz. Eğer ölmeye yakın arkadaşlar ölürsek büyülü altın elmamızı direkt giyerek kurtulabiliriz. Yani bunda alev koruması var, bu yüzden çok rahat bir şekilde kurtuluruz. Şimdi gidiyorum ve bir dakika arkadaşlar neredeyiz ve evet Nether'dayız. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar tek yapmamız gereken şey birkaç tane gaz bulmak. Tabi bunların hepsinden çıkmadığı için birazcık daha bulmamız lazım. Şimdi şöyle bir aramaya başlayalım. Gazlar korkun benden. Oğlum gazlar acaba üzülüyor mu lan onlara sıktığımız zaman falan? Gerçi onlar da bize alev topu atıyor. Bizim buna hakkımız var. Nefsi müdafaa. Şöyle arkadaşlar gidelim bir. Ulan normalde arkadaşlar istemesek 50 tane gaz yan yana spawn olur ve bize ateş ederler. Alev topu atarlar. Ama işte aradığımız zaman da gelmiyorlar. İşte gazlar da böyle arkadaşlar. Bir dakika. Oo, burada bir yer varmış ama hiç uğramayacağım arkadaşlar. Bela olmak istemiyorum hiç kimseye. Şurada bir gaz falan bulursak mükemmel olacak ama hiç çıkmıyor. Eğer arkadaşlar harbiden bulamazsak yani belki de sandıklarımıza bir araştırabiliriz. Gözyaşı var mı diye mi? Gaz sesi. Vallahi gazın sesini duydum arkadaşlar. Bir dakika, nerede o?
Gaz! Neredesin? Gaz. Bir dakika, koş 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 koş. Bir dakika. Aa vallahi orada. Gel buraya. Gel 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 gel. Allah oğlum sen işlemezsin lan. Allah kahretsin, barut çıktı. Ya arkadaşlar ya lan oğlum bu ne? Ya sen bana mı vurdun? Sen beni mi öldüreceksin? Sana bir koyarım ölürsün. <laughs> Şimdi arkadaşlar bu arada kuvars kazarak da bayağı iyi XP kazanabiliyoruz. Şimdi birinci gazımızdan çıkmadı, bakalım diğer gazlardan çıkacak mı? Şimdi şöyle bir aramak istiyorum. Bakalım gaz bulabilecek miyiz? Vallahi arkadaşlar yok gibi gözüküyor. Arkadaşlar yani biraz daha arayalım. Eğer yoksa büyük ihtimal Adem'in iksir yerine falan bakacağım. Çünkü oraya ben koyduğumu hatırlıyorum. Adem'in farmında XP yapmama izin vermişti de bu ne ki? Ne bu? Allah kahretsin lan, bu ne? Gel lan buraya. Ana arkadaşlar çok garip bir yaratık gördüm. Modlar sayesinde eklenen. Şimdi evet vallahi gaz yok gibi arkadaşlar. O yüzden tekrardan portala gideceğiz ve Adem'in iksir şişelerine bakacağız. Bakalım orada unutmuş olabilir miyim? Büyük ihtimal olabilirim arkadaşlar. Arkadaşlar ben geldim neredeyse, portal burada. Şimdi portal içine giriyoruz ve tekrardan gidiyoruz. Buradan Adem'in arkadaşlar yerine gideceğim de ne oluyor? Lan ne oluyor? Bir dakika, bu ne? Oha hayvan herif. Oha arkadaşlar. Oğlum şu an hiçbir şey yapamaz ki arkadaşlar bu bana. Bak şu an bir kalp bile vurmuyor ama gördünüz mü yukarıdan atladı oğlum, ölüyordum lan. Oo bir dakika arkadaşlar, bayağı bir dikkatli olmam lazım çünkü hayvan gibi vuruyor gerçekten. Şimdi bu arada facecam oranına bir like atarsanız çok sevinirim. Vallahi arkadaşlar izlemeler bir anda düştü, anlayamadım. Benim psikoloğum bozuluyor. Bakın like atın arkadaşlar. Vallahi abone olun, bir şeyler yapın. Bu arada yorumlara yazın, facecam değil mi gelsin, facecamsiz mi? Ona göre ben de facecam'li ya yüzümü göstereyim ya da göstermeyeyim. Şimdi arkadaşlar ben bir Adem'i arayayım. Şimdi iksirlerinin yanından gözyaşı almama izin verecek mi bakalım. Eğer verirse alırız. Vermezse bir şekilde bulmaya çalışırız. Şimdi gidiyoruz şuraya ve Adem'i arıyoruz. Vallahi geldik. Şimdi nerededir bunun eşyaları? Buradadır. Şimdi bakalım. Vallahi var. Hem de 5 tane var. Bir dakika arkadaşlar, şimdi bir arıyoruz Adem'i hemen. Şimdi arkadaşlar aldım telefonu elime. Şöyle gördüğünüz gibi. Bir dakika. Numarası gözüktü mü lan? Bir dakika arkadaşlar, gözüktüyse büyük ihtimal orayı blurlamışımdır. Şimdi gördüğünüz gibi Adem'i arıyorum gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle bakalım açacak mı? Aha açtı. Adem merhaba. Bir dakika arkadaşlar, sesini açayım da siz de duyun. Ademciğim, senden gaz gözyaşı almak istiyorum. İzin verir misin buna?
Şaka şaka. Al bir iki tane.
Veriyor mu?
Bir iki tane.
4 taneye ihtiyacım var Adem. End kristali yapacağım.
Ya. Tamam iki tane.
3 mü? Oğlum 3 olmaz. 4.
Tamam tamam dört tane al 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 al.
Tamam tamam, hadi kapat. Arkadaşlar bakın Adem'in yüzü de burada. <laughs> Hadi kapat. <laughs> Şimdi arkadaşlar almama izin verdi. Şimdi o yüzden alıyoruz. Yani izin verdiyse alacağız arkadaşlar. Ne yapacağız yani? Şimdi şöyle hemen alalım. Şöyle yiyelim ilk önce ekmeklerimizi. Tamamdır. Şimdi burada 4 tane alabiliyoruz. Tamamdır. Şimdi 4 tane aldık. Bunlarla yapacağız ve ince cama ihtiyacımız var ve obsidyene ihtiyacımız var. Zaten arkadaşlar 4 tane obsidyenden hiçbir şey olmaz. Gelsin ben ona veririm tekrardan. Ödeşiriz. Ve arkadaşlar şimdi bırakayım, siz şikayet edersiniz. Vallahi mahkemelik oluruz.
Emirhan bizi atar mapus damlarına. Lan o şarkı neydi? Attılar mapus damlarına, öğüt veren çok oğlum yeter ya vallahi Allah. Oğlum bizim burada obsidyen cennetimiz var. Şuradan 4 tanecik alsak bence hiç kızmam yani ben. Neyse şuradan hemen bir hızlıca kıralım arkadaşlar. 2 tane oldu. Hadi 3 3 geliyor. 3 geliyor, gelmekte olan. Tamam 3 geldi ve 4. Hadi son. Tamam arkadaşlar oldu. Şimdi son olarak ince cama ihtiyacımız var. O da 6 tane varmış. Oğlum ne kadar ballıyız lan. Bir dakika, yapıyor biliyoruz mu şu anda? Şöyleydi galiba. Şöyleydi. Allah kahretsin. Ender gözü lazım. Allah'tan arkadaşlar var bende. Allah'tan var. Bir dakika, şurada bir yerde olması lazım. Bir dakika neredeydi? İnşallah vardır arkadaşlar. Bir dakika. Oğlum bizim burada bir sürü obsidyenimiz varmış ya, niye kırdık? Neyse arkadaşlar kalsın ya. Allah Allah. Şimdi burada yok. Oğlum camı da gördüm orada. Bir dakika. Aha vallahi burada arkadaşlar ince camımız da şurada. Tamamdır, yapabiliyoruz şu anda. Şimdi şöyleydi galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Şöyleydi. Şuraya şöyle. Evet bu arada internetten baktım. Oğlum yokmuş lan, obsidiyene ihtiyacımız yok mu? Tamam arkadaşlar vallahi yapalım ya. Şöyle şöyle yapıyoruz. Bir dakika ters koydum. Oğlum ters koydum. Oğlum kalbim çıkıyordu lan cam. Oğlum normal cammış oğlum. Arkadaşlar bu arada çok kusura bakmayın. Vallahi birazcık mal olabilir, sakat olabilirim. Yapacak yok. Yani bu konularda arkadaşlar pek bilgim yok. Tamam 2 tane oldu. Hemen ben birazcık daha cam alıp geliyorum. Çok şükür bin şükür seni bana end kristalini bana verene. Oğlum şöyle yapalım arkadaşlar, tamamdır. 4 tane oldu. O zaman end yolculuğu başlasın. Şimdi arkadaşlar bir gereksiz eşyaları bir sandığa koyalım. Hemen şu tahtalardan bir sandık yapmamız lazım. Şöyle tahtaya çevir ve buradan da hemen sandığa dönüştür. Tamamdır. Gereksiz eşyalarımızı buraya koyacağız ve eğer end'de ölürsek, zaten ölmeyeceğimizi bildiğim için ölürsek şöyle boş eşyaları şuraya bir koyalım. Şöyle. Ulan end kristalini unutuyormuşum şu an var ya arkadaşlar. Ne malım derim kendime kendi kendime. Ah bir de konuşabilsem arkadaşlar neler anlatacağım. Tamamdır. Tamam bu kadar arkadaşlar. Bu malzemelerle gayet güzel gidebiliriz. Bir de toprak alırsak müthiş şahane olur. Tamamdır. O zaman zaten koordinatları vardı bende portalın. Koordinatlardan gidiyoruz. Portalın oraya gelince tekrardan video başlatıyoruz. Biz bugün end'e geç kalacağız arkadaşlar. Oğlum yeter ya. O nerede bu portal? Aha vallahi buldum arkadaşlar ve tamamdır. O zaman Ceren'im olan. Bu sefer de Ceren'im o. Hadi oğlum bir atlayamadım ve tamamdır arkadaşlar. Mekana geldik. Tamamdır. Şimdi Hulk olarak şöyle bir ortaya gidiyoruz ve arkadaşlar ve büyülü dokunuşları yapıyoruz. Şimdi buraya 1, buraya 2, buraya 3 ve son olarak buraya 4. Dındır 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 dındır. Vallahi arkadaşlar Geliyor Ender Ejderha sesi geliyor. Bir dakika arkadaşlar, şimdi bu kulelerin hepsi patlaya patlaya kristalleri ortaya çıkacak. Evet vallahi arkadaşlar kuleler patlıyor. Oğlum vallahi arkadaşlar mükemmel gözüküyor. Bayağı bir heyecanlıyım şu anda. Ve evet arkadaşlar bu kuleler hepsi böyle birleşip Ender Ejderhasını buraya çağıracak. Ve geliyor gelmekte olan. Hadi döndür döndür döndür. Lan Allah. Oğlum oo, bayağı bir korktum arkadaşlar ve Ender Ejderhası karşınızda. Ama Ender Ejderhası maalesef seni XP'imde kullanacağım. O yüzden kusura bakmazsın inşallah. Şimdi şöyle yumruklarımızı atarak patlatalım. Ulan ben niye gidip böyle şabalak diye bir koyup patlatmıyorum? Anlamadım arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi geliyoruz. Geliyoruz. Tak. Patladı mı? Patladı. Oh yeah. Şimdi buraları da bir güzelce patlatalım arkadaşlar. O zaman bayağı iyi olacak. Ulan ben çıkamıyorum arkadaşlar buraya. O yüzden yumruklarımızla patlatacağız. Şimdi şöyle yumruklarımızla şuraya bir atalım mesela. Şöyle tam ayarında attık ve görüyorsunuz arkadaşlar nişancı yetenekleri burada da kendini öne çıkarıyor yani. Şimdi nereden atlarsak şuraya ulaşabiliriz şöyle. Yok arkadaşlar, ulan yumruğumu da boş harcadım. Bir dakika, şimdi parkur yapacağım arkadaşlar. Şimdi şuraya zıpladım. Buradan gelip şöyle şuraya zıplarsam yok, tutmadı, tutmadı. Tamamdır. O da patlar büyük ihtimal. Evet o da patladı. Kaç tane kaldı? Çok az kaldı arkadaşlar. Hadi başaracağız. Vallahi başaracağız. Şimdi şurada şöyle, ulan yetişmiyor, yetişmiyor. Bir dakika, tamam şurası kaldı. Şuraya da attık. Patladı mı? Ah be, patlamadı arkadaşlar. Ulan bizim bir eşyamız yok mu? Gerçi yok ki, hiçbir eşya da almadık arkadaşlar. Şöyle yetişmiyor ki bu da. Tamam şuraya çıktık. Sonra buradan şöyle zıpladık. Şöyle attık ve hayır. Neyse arkadaşlar ben bunların hepsini bir patlatayım en iyisi. Son şunu da bir patlatayım. Vallahi çok içimde kaldı. Şöyle bakın ayarı tutturdum bunu. Tutturdum bunu. Yes. Vallahi arkadaşlar. Neyse o zaman ben hepsini patlatıp geliyorum. Arkadaşlar eğimi izleyin. Koydum eğimi. Koydum eğimi. Tak. Gördünüz mü? Çıkıyorum topraklan. Allah belanı versin Ender ejderhası. Oğlum tak çıktım. Tak diye bir koydum. Buradan arkadaşlar zıpladım ötekine. Buradan zıpladım ötekine. Tak attım. Patladı mı? Bir dakika, patladı galiba. Bir dakika bakayım. Ay oğlum sen kimsin lan Enderman? Gel lan buraya. Oğlum seni tokat manyağı yaparım he. Bir dakika arkadaşlar, yok o patlamamış ya. Bir dakika tamam zıplıyoruz. Yok olmadı. Vallahi patlamış lan. Oğlum ben patlamadı diye gördüm de. Tamam arkadaşlar şimdi seni bana yem edebiliriz. Bir dakika orada son bir şeyim var. Tamamdır, yok. Gel buraya Ender ejderhası. Seni öldüreceğim oğlum. Sen bir aşağı in var ya. Arkadaşlar sizce tek seferde öldürür müyüm? Bence buna tek atarım ya. Çünkü güçsüz arkadaşlar bu noob noob. Şimdi şöyle çıksam üstüne tak yapsam, şöyle patlasam şurada. Oo attı beni. Sen kimsin lan beni atıyorsun? Gel lan buraya. Şimdi arkadaşlar geldi şöyle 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 şöyle. Vurduk vurduk vurduk. Ah o da bize vuruyor. Vallahi zor arkadaşlar, yani böyle kolay gözükmüyor yani. Allah ne biçim patlattı arkadaşlar, vallahi zor göründüğü kadar kolay değil. Kolay değil, kolay değil vallahi arkadaşlar.
Hiç kolay değil. Evet. Oo! Oo! Bir dakika, hayır. Oğlum bizi boşluğa atıyordu arkadaşlar. Bütün eşyalarım giderdi. İyi kurtulduk he. Neyse arkadaşlar, şunun canını ben bir çok az bırakıp geliyorum. Ender ejderhası arkadaşlar canını çok az bıraktı ve öldürüyorum ve yes. Bir dakika. Hayır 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 hayır. Bir dakika, gel lan buraya gel. Oha vallahi öldürdüm. Yemin ederim öldürdüm arkadaşlar. Bir dakika, XP'sini alacağız. Bakalım kaç XP gelecek. Haydi haydi haydi. Vallahi arkadaşlar inşallah güzel bir XP gelir. Şöyle bütün XP'leri alacağım. Hadi şöyle alalım alalım. Vallahi arkadaşlar çok heyecanlıyım. Kaç gelecek acaba? Kaç gelecek? Kaç gelecek? Arkadaşlar şöyle alıyorum XP'yi. 124 XP mi? Ne? Arkadaşlar dehşet bir XP geldi. Bir dakika, kendime dönüşemiyorum mu? Bir dakika, dönüşemiyorum. Şöyle atlayalım hemen. Evet vallahi atlayacağız arkadaşlar. Şöyle atladık. Bir dakika arkadaşlar, buradaki köyde doğurdu da. Evet, burada da hala XP'ler gelmeye devam ediyor. Tamamdır arkadaşlar, o zaman vallahi özelliğimi açıyorum hazırsanız. Şimdi şöyle E'mize bastık şöyle ve menümüz açıldı. Şimdi o zaman vallahi alıyorum. Beklediğinize değecek arkadaşlar. İnanın ki beklediğinize değecek. Ve evet vallahi arkadaşlar Hulk'un mega özellik gücünü açtım şu anda ve birazdan arkadaşlar göreceğiz bu gücü ve ne işe yaradığını. Şimdi arkadaşlar şimdi bir timsah bana birazcık hasar vermesini istiyoruz. Sen tut beni birazcık şöyle birazcık ısır, bir şeyler yap, kaşı sırtıma. Evet evet, orası kaşı kaşı kaşı. Neyse bir dakika arkadaşlar, nasıl dönüşeceğim şimdi? Lan bırak lan bırak. Vallahi patlarım he. Bir dakika arkadaşlar, büyük ihtimal birazdan açılacak. Vallahi aşırı merak ediyorum ya. Acaba nasıl açılabilir arkadaşlar? Büyük ihtimal bu hasar aldığımızda bir şekilde açılıyor ama bunu bugün denemeden bırakmam oğlum. Vallahi arkadaşlar ben bir başka bir dünyada denemiştim, tekrar söylüyorum. Orada aşırı güçlü bir şey. Yani aşırı aşırı güçlü bir şey. O yüzden bunu kesin bugün denemeliyiz. Şimdi şöyle yapsam mesela, şöyle yapsam, kendi Hulk'luğumdan bir çıksam, sonra tekrardan Hulk olsam, yok böyle de olmuyor. Buldum arkadaşlar, bir şekilde lavla hasar alırsak bence olur gibi ha bu iş. Tamamdır, şimdi şuradan bir hasar alayım şöyle Hulk'la şöyle. Yetmiyor. Tamamdır, şimdi bir yeter herhalde. Şimdi şöyle bir yanayım birazcık. Yan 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 yan. Bence olacak arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz? Bence olacak. Yan yan yan. Oha vallahi oldu. Yemin ederim oldu arkadaşlar. Bir dakika, evet o gücü aktif ettim sonunda. Arkadaşlar bir dakika. Oha baksanıza şuna. Bir dakika bir dakika bir dakika. Acil bir şeyi öldürmem lazım arkadaşlar. Bir şey vuracağım. Arkadaşlar var ya, bu efsane bir şey. Ben bunu Adem'le falan denerim. Gördünüz mü? Oğlum var ya, her şeyi bu şekilde öldürebilirim he. Bir dakika, şu atta mesela deneyeceğim bu özelliği. Oha nereye fırlattı atı? Arkadaşlar bu var ya dehşet bir şey. Dehşetül vahşet. Vallahi her şeyi öldürüyor ve en uzağa fırlatıyor. Şu anda 100 kalp hasar vuruyorum arkadaşlar. Yani önüme Emirhan, Adem falan geçse yanlışlıkla tokat atar. Bak şöyle tak bir tane tokat atsam ölürler ya resmen. Bir dakika şunlara falan da bir vurayım. Oğlum dehşet bir şey bu.
Bir dakika arkadaşlar, başka ne öldürebilirim ya acaba? Oğlum var ya şu an en güçlü şeyleri bile tek atabilirim arkadaşlar. Aa bir dakika, bitti. Evet arkadaşlar vallahi bitti. Bu özellik bittiğinde de 10 dakika boyunca Hulk'a dönüşemiyoruz. Böyle bir şey var. Arkadaşlar gördünüz mü ne kadar güçlü ya? Ulan var ya, eğer kahraman aslında olsaydım belki her yeri bile patlatabilirdim yanlışlıkla. Ulan arkadaşlar Hulk bir kuduruyor bir kuduruyor. Böyle yeşil şeyler çıkıyor etrafından, artık kanı mı o neyse. Vallahi arkadaşlar çok dehşet bir şey. Yani ama bak beklediğinize değdi değil mi? Var ya bunu ölüm anında bir anda açınca arkadaşlar Hulk baya bir sinirleniyor ve mutasyon geçiriyor. Ve bu sayede de arkadaşlar bu değişik şeye dönüşüyor. Vallahi arkadaşlar gerçekten acayip bir özellik, çok beğendim. Bundan sonra da bu özelliği arkadaşlar pek kullanmamaya çalışacağım çünkü gerçekten çok güçlü. Yanlışlıkla Emirhan veya Adem vursam eğer direkt o anne onları öldürebilirim çünkü tek atıyor. Biz diğer dünyada test etmiştik Adem'le bunu. Arkadaşlar Adem bir tane süper güç almıştı sanırsam Spider-Man miydi? Öyle bir tane süper güç almıştı. Onu arkadaşlar sadece bir vuruşumda Adem'i öldürmüştü. Bu arada bu söylediklerimi diğer dünyada yapıyorum. Yani kahraman adasıyla hiçbir alakası yoktur. Ama burada da deneyebiliriz yani Adem'le, belki o da isterse. Lan değil mi lan domuzcuk, gördün mü lan az önceki özel güçlerimi? Görmedi herhalde. Vallahi arkadaşlar müthiş bir özel güçtü. Gerçekten çok beğendim. Siz de beğendiyseniz like atın ve yorumlarda sizce bu özelliği kullanayım mı kullanmayayım mı? Ya da yüzümü göstereyim mi göstermeyeyim mi? Bununla alakalı yorumlar atabilirsiniz. Bu arada izlenmeler tekrardan söylüyorum bayağı bir düştü. Benim de psikolojim bozuluyor. Neyse, like atıp abone olursanız çok sevinirim. O zaman bu videomuzun da burada sonuna geliyoruz. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.